Üst katın banyosu ne biçim temizlenmiş öyle? Leş gibi.
Aa, yok, ben daha girmedim oraya.
Hmm. Aa, Berçin. Sen ne zaman geldin? Ne oldu? O yüzünün hali ne?
Beni yanlarına almadılar.
Kim?
Ozan, Aslım, Aslım'ın biricik kuzeni, o kafedeki Yağız denen çocuk. Dördü birlikte derse girmediler. Yanımdan güle oynaya geçerek gezmeye gittiler. Ve beni yanlarına almadılar anne.
Derse girmediler mi?
Aman canım. Taktığın şeye bak. Gel hadi, ben alışverişe gidiyordum. Beraber gidelim ha. Biraz kafan dağılır. Hadi kalk. Geldiğimde kontrol edeceğim. Her yer pırıl pırıl olsun lütfen.
Ah Aslım, ah. Neden kızım ya, neden?
Çok teşekkür ederim. Ben gideyim o zaman. Görüşürüz.
Yarın derse gelecek misin?
Geleceğim tabii. Görüşürüz.
Aslım?
Anne?
Aşk olsun Aslım. Ben senin için çalışayım, didineyim. Sen okul zamanı sokaklarda gez.
Anneciğim ne gezmesi?
Ne işiniz var ders zamanı sokakta?
E, Hediye abla ben izah edeyim. Şimdi bizim okulda konferans vardı. Dersimiz de boştu yani bütün derslerimiz boştu. Biz de orada bir arkadaşımıza yardıma gittik. Bu.
Evet anneciğim. Hiç boşuna sinirlenme.
İyi bir yanlış anladım demek ki. Kusura bakmayın çocuklar.
Oldu o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Annene selam söyle.
Vay yavrum vay. Ev değil saray yavrusu mübarek.
Anneciğim, ver bana poşeti taşıyayım.
Sağ ol kızım.
Sen niye geldin buraya?
Ben Nurhan yengenin yerine temizliğe geldim Sibel Hanımlara.
Ya niye ki?
Boş ver, öyle gerekti. Ama aklım sende kaldı işte. Derse girmediğini öğrenince sinirlerim bozuldu.
Anneciğim, ben hiç okulu boşladım mı? Ya Allah'ını seversen. Anaokulunda bile okulu boşlamamış, dersleri boşlamamış Aslım. Kalkıp üniversitede derslerini mi asacak?
Ama ne bileyim işte. Anne yüreği. Evhamlanıyorum, ne yapayım. Ama bana bak. Bir daha dersin boş bile olsa geleceksin, evde çalışacaksın, tamam mı?
Tamam söz. Sen nasıl istersen.
Aferin sana.
Ay dur. Dur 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 ben. Of kafa kalmadı ki.
Ne oldu?
Kapıları kilitlemeyi unuttum.
Ya dur sen dur. Ver bana anahtarları, ben kilitleyip geleyim. Sen eve doğru yürü, ben sana yetişirim.
Ay vallahi çok iyi olur Aslım. Bak şimdi. Şu muydu? Şu. Şu evin anahtarı. Bu da bahçe kapısının anahtarı, tamam.
Tamam.
Hadi kızım hemen kilitle de gel, anahtarı da getir.
Tamam anneciğim.
Bunu bana ver.
Sağ ol kızım, geliyorum hemen.
Vay. Cennete düştük yemin ederim.
Baba.
Lan oğlum ne bileyim altın mı gümüş mü? Ama antikaya benziyorlar. Okutabilirsek deli para eder bunlar. Vallahi. Bana bak, senin bir antikacı arkadaşın var diye. Bana onun adresini gönder hemen. Tamam mı? Hadi.